Merhaba. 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 Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Ne haber Yaşar Başkan? Merhaba, hoş bulduk. Biliyorum. İyidir, sağ olun. Sizler nasıl? Merhaba. Merhaba, hayırlı uğurlu olsun. Çok memnun oldum. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Şöyle bakalım.
Sayın Genel Başkanım. Sayın Başkanım.
Sayın Genel Başkanımız bugün hayırlı olsun ziyareti için belediyemizi ziyaret etti. Ben de kendilerine belediyemizde yaptığımız bazı çalışmalar ve e, seçim öncesi üyelerimizle birlikte bir toplantı yaptık. Hem geçmiş dönemi hem muhasebesini yaparken hem de önümüzdeki dönemle ilgili Sayın Genel Başkanımızın tavsiyelerini aldık. E, bu kadar şimdilik.
Değerli basın mensupları, bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeyiz ve Sayın Mansur Yavaş'ı tebrik etmeye, yeni dönemi için hayırlısı olsun dileklerini iletmeye geldim. Kendisi bizi belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimizle birlikte karşıladılar. Ben e, kendisine yaptığım ziyarette Mansur Başkan bana Ankara'nın beş beyazını temsil eden çok güzel bir hediye verdi. Bu Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ikinci dönem mazbatasının sembolü olarak e, kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz de kendisine hem Atatürkçü Düşünce Derneği'ne hem de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağış yaparak kız öğrencilerin bursları için kendisine e, çiçek getirmek ya da bir hediye sunmak yerine diğer belediye başkanlarımıza da yapacağımız gibi onun adına bağış yaptık ve onu sunduk. Burası Ankara Büyükşehir Belediyesi. Burası Türkiye'nin başkenti. Bu belediye tasarrufun başkenti arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bütün belediyelere göndereceğimiz bir tasarruf genelgesi titizlikle hazırlanıyor. Bundan bilgi sahibisiniz. Tasarruf nedir, israf nedir diye tartışan, israf nedir diye bakacaklarsa yedi kere tasarruf genelgesi çıkarıp uymayıp sekizincisini hazırlayanlara baksınlar. Tasarruf nedir diye bakacaklarsa başta Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Tüm büyükşehir belediyelerimize, yönettiğimiz belediyelere baksınlar. Biz tasarrufu ön plana alan, israfı bitiren, hizmeti getiren belediyecilik anlayışına sahibiz. otuz bir Mart'ta bu anlayış ödüllendirildi. Bu anlayış otuz bir Mart'ta Ankara'da on kişiden altısının oyunu aldı arkadaşlar. Dile kolay yüzde altmış oy aldı. Çünkü bu anlayış çakarlı arabalarla, uzun konvoylarla, korumalarla, bütün bir trafiği felç eden üç yüz araçlık konvoylarla değil, bir minibüsle, bir eşlik eden araçla, sokakta yürümesiyle, eşiyle alışveriş yapmasıyla ve vatandaşın derdini bizzat dinlemesiyle öyle erişilemez değil, halkın içinde, halkın kendisinden bir belediye başkanının neler yapabileceğini gösterdi. Bir tabu yıkıldı Türkiye'de arkadaşlar. Ankara'daki sarayı gösterip, Ankara'daki uzun konvoyları gösterip, itibardan tasarruf olmaz, millet gücü seviyor diyenlere karşı tasarrufu çok daha fazla seviyor. En güçlü olanın en mütevazı olduğunu millet biliyor ve ödüllendiriyor dedi. Bunu gördük, bunu yaşadık. Ben Ankaralılara Mansur Yavaş'ı anlatacak değilim. Yaptıkları baştan sona dayanışma belediyeciliği için, sosyal belediyecilik için, zaman zaman devletin yetişemediği yerde aşısından testine kadar yeni hasta çocuklar doğmasın diye erkenden tedbir almaktan tutun, karşılanmayan aşıların karşılanmasına kadar, bakkalda, eczanede veresiye defteri kapatılmasına kadar destansı bir belediyecilik anlayışını beş yıl boyunca hayata geçirdi. Karneye de beş yılın sonunda beş peki aferini aldı.